Hırsımı alamadım. Yağmalayacağım bunun emlakçısını.
Yuh, ne oluyor ya?
Oha. Oha. Sen kimsin ya? Burada mı çalışıyorsun?
Ya yok, biz dükkanı devraldık Faik Bey'den.
Hangi dükkana?
Şey işte meydandaki Fotoneco.
Fotoneco.
Ya.
Ha. Hacım benim bir husumet vardı. Ben dükkanı yağmalamaya geldim. Hani kafa atacaktım sağa sola. Belki dirsek gücüyle masa kırma denemeleri. Belki biraz uçan tekme, bilmiyorum. Ama sen de yeni gelmişsin. Bir de bayağı yakışıklısın. Şimdi sana ayıp olur. Ben bir daha gelir yakar yıkarım madem.
Anladım.
Senin adın ne?
Cemil.
Oldu Cemil. Görüşürüz. Adın ne dedin?
Cemil.
Çok memnun kaldım ben senden.
Nasıl anlamadım.
Yarın öğleden sonra halay çekmeye gidelim mi sen ben üçümüz?
Ne alayı ya?
Kadir dayımın düğünü var.
Kadri dayın kim? Ben yetişemiyorum sana.
Halay çekmeyi sevmez misin? Ha? Halay başı olmak çok güzel bence.
Ha?
Ben gideyim, ocakta yeleğim var taşmasın. Oldu, gömüşürüz.
Allah Allah.
Deliha? Ne yapıyoruz şimdi biz burada?
Yapmıyoruz bir şey, hava alıyoruz.
Niye o taraflara doğru bakıp hava alıyoruz?
Bakmıyorum bir yere be.
Abi yeter hadi. Tamam Beyaz hadi yeter.
Ana Cemiller banana boya yaptırıyor bak.
Ha işte o çocuk dükkanı tutmuş.
Ha öyleymiş.
Hadi hayırlı olsuna gidelim.
Yok be, ayağına gitmeyelim ha, o gelsin. Şş, bir şey diyeceğim.
Hı.
Aa şu yaprağa değersem Cemil merhaba desin ha. Ama arkadaş olarak. Ha?
Hı.
Aa değemedim.
Abi nereye bakıyorsun sen ya? Ne yapıyor ya?
Oğlum bu kız var ya çok delikanlı bir kız.
Kim şu zıplayan kıvırcık esmer olan?
Evet.
Ya abi bırak, deli o deli.
Ben şahsen beğeniyorum vallahi.
Bakıyor mu? Ha?
Hiç bakmıyor, hiç bakmıyor.
Bence bakıyor, söylemiyorum.
Ya Zeliha Allah aşkına baksa ben niye söylemeyeyim sana? Bakıyor, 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 bakıyor.
Yemin et. Ha? Kaç defa baktı? 3 defa mı baktı, 5 defa mı baktı? Aşık gibi mi baktı? Gel der gibi mi baktı, git der gibi mi baktı? Söylesene. Aman be, ne abarttın ya? Gidip dükkanınız hayırlı olsun diyeceğim. Ne var ki bunda o kadar abartacak? Ha? Allah Allah. Dükkanınız açık kalmış. Dükkan dediğin nedir ki? Siz o dükkanı nerede buldunuz? Hangi dükkanı? Siz hiç gerdeğe girdiniz mi? Ana ne diyorum ben?
Ne diyor bu ya?
Vallahi ne dediğini anlamıyorum da çok içten bir kız.
Ben Zeliha. Geçen gün emlakçıda tanışmıştık.
Ha hatırladım.
Biz de tanıştıydık hani Rum teyzenin yeminin önünde kavga çıktıydı ya.
Nasıl, alıştınız mı mahalleye?
Duvar.
Bu mahalle iyidir, güzeldir. Herkes herkesi sever. Benim sevmediklerim var. Hanımlarımız menopoza girmiştir. Karbonhidrattan acık kalçalar geniş bizde. Erkekler kılıbık. Benim annem de çok terliyor. O da menopozdan. Aşk hayatım iyi değil. Hiç sevgilim olmadı şimdiye kadar. Dün gece Kenan'la yolları ayırdık. Onları hep konuşuruz zaten.
Anladım da duvar. Elini bir...
Güzel olmuş. Kaygan olmuş.
Ya ıslak ıslak oraya boya sürüldü yeni.
Ha? Ha. Ana! Ben de diyorum rutubet mi var?
Allah <laughs> yüz de gitti.
Ana! Yok ya bir şey olmaz. Beyaz bana yakışıyormuş. Açıyor diyorlar. Gelinlik gibi ya belki. Ha? Ki bana bence kefen bile yakışır.
Ne yapıyorsun sen bacım ya? Hiç mi sanata saygın yok?
Ne var be? Ne var? Bir şey olmadı, ne oldu ki?
Ama mahvetmişsin duvarı.
Ben normalde bu adamı yere yatırıp yüzüne basarım. Ama şimdi siz yeni gelmişsiniz, ayıp olur. Ben bir ara gelip yere yatırıp yürüyeceğim bunun üstünde. Puh!
Zeliha ne oldu? Yüzün bembeyaz.
Tansiyonum düştü.
Yok hakikaten beyaz.
Ana bembeyazım.
Dudağını niye büzdün?
Büzmüş müyüm? Büzmüşüm. Demek ki üzülmüşüm.
Dur ben Fatma ablaları arayayım. Parkta buluşalım konuşalım oldu mu?
Abi bu mu kemancı?
Sence onun elindeki ne yok?
Ya bildiğin roman havası çalıyorum. Daha klasik bir şey çalsa.
Oğlum niye her şeye bir kulp buluyorsun? Güzel çocuğum söyleriz çalar. Abim şöyle açılışa uygun daha klasik bir şey var mı?
Hay hay Selami Şahin, özledim seni.
Vallahi mı? Haydi.
Harika. Bu ne ya?
Kolay gelsin Kasım amca.
Abi sen nereye bakıyorsun ya?
Yok oğlum öyle genel bakıyorum gelen giden var mı diye.
Eyvah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Öpüşecek gibi olduk dudaktan.
Hmm.
Bu Fevzi ölük bir tip. El sıkış Fevzi.
Ha, merhaba.
Bu Fatma abla evde kalmış bir ablamız.
Yok canım, evde kaldım diyemem. Daha geçen ay itfaiyeci istemeye geldi de varmadım. Üçüncü evliliğiydi diye. Yaşlı adama mı bakayım, prostatıyla mı uğraşayım?
Doğru. İnsan aşık olmalı.
Hı hı.
Bu Havva saf salak bir kız ama iyidir. Bu da Cemil. Cemil'i tanıyorsunuz zaten. Cemil candır ya. Çok yakışıklı maşallah.
Cemal abi.
Abim. Anam ne güzel kedi. Maşallah.
Çok yakışıklı ya. Oha. Oha. Oha bayağı yakışıklı. Dipçik gibi çocuk. Kara gözleri var. İnsan bakınca bir garip oluyor değil mi? Ha? Sevesi geliyor. Saçlarını okşayası falan geliyor. Böyle şömine önünde koyun postu üstünde çırılçıplak saatlerce.
Cemile.
Fotoğraf çekilecek.
Tabii tabii buyurun.
Kız Deliha, amma da asıldın çocuğa ha.
Yo yapmadım.
Azıcık ağırdan sat kendini. Ters davran. Erkekler hemen öyle üstüne atlayan kızları sevmezler.
Ters davranayım ha.
Hadi kızım gülümse. Bak abi çekecek. Hani mi Sisi?
Havasında değil herhalde bugün.
Yo, güler o normalde.
Bittiyse beni alalım.
Aa.
Hadi hadi.
Neyse.
Fotoğraf mı çektireceksin?
Herhalde senin işin bu değil mi it? Hadi patlat.
Tamam biraz sağa doğru dur.
Bak benle öyle emreder gibi konuşma. Sen kimsin lan dingil?
Ayıp oluyor ama ha.
Ayıp ayıp girsin sana kayık. Çek. Biraz da böyle çek dangalak.
Ya ben de bir düzgün konuşsana.
Ne oldu? Gücüne mi gitti? Öküz.
Allah Allah. Herkes de buradaymış. Bize hiç haber vermiyor. Hayırlı olsun birader. Ne yapıyorsun limonata mı dağıtıyorsun? Hadi bakalım ne yapıyorsun?
Hayır.
Ne yapıyorsun kız çitlenmek?
Dün gece çok güzeldi.
Kim çıplak gezerdi?
Dün gece diyorum ya, yanağımdan öptün ya.
Aa, öptü mü?
Ulan ben ne adamım ya. Şş, bak bak. Ufaklığı dün gece kuytu köşede kıstırmışım bak. <laughs> Ulan işte hatırlamıyorum ha. Bak bir anda öperim sizi ha ona göre.
Hakkımı helal etmiyorum.
Hani anlamadım canım.
Hakkımı helal etmiyorum.
Şş, abla şaka yapma kız, helal et hakkını.
Hakkımı helal etmiyorum lan! Aşağılık.
Hayda.
Pislik herif.
Ne oluyor ya?
Lan ben ters davranacağım, sen değil, ne oluyor? Ha? Ters davrandım ama kırıldı galiba ya.
Yüz vermedin değil mi?
İt dedim.
İt mi dedin?
Oha! Oha!
İyi demişsin az bile it. Pislik herif ve bütün aşağılık kötü laflar.
Lan bunun limonatasına kolonya mı koydunuz, ne yaptınız ya? Şş, Havva bakıyor mu? Lan dayanak içmeyi bırak. Almaz o seni geri zekalı çapkın pisliğin teki. Senin gözün Cemil'de olsun. Gel der gibi baktığı anda gideceğim yanına hadi.
Ne bakıyorsun ya mal?
Ana gel dedi. Ya gördüm gel gel dedi.
Abi tamam yeter sağ ol eyvallah. Ne yapıyorsun ya?
Tüfürdüm seni.
Ne yaptın?
Tüfürdüm. Ya bebişim tamam hadi gel barışalım.
Küs müydük anlamadım.
Ya kızdırdım seni içeride. Şş, kara gözlüm, bal dudaklım bebişim. Gel buraya fındık.
Ya oğlum ne diyorsun hadi git işine be.
Oğlum mu?
Zeliha!
Çevir! Çevir durma çevir! Çevir! Oğlum dedi bana.
Ne var bu kadar kendini üzecek?
Sus çevir! İstemiyor beni. Diğerleri gibi oğlum dedi.
Pis herif!
Kimse sevmeyecek beni. Ben tek başıma öleceğim.
Bu sefer öyle olmayacak Deliha. Biz varız. Kim ki o? Erkekler ne sanıyor kendini? Gerekirse savaşmayı da biliriz. Yarın sabah buluşup bu parkta başlıyoruz.
Ne ya lan?
Zeliha hareketi!
Oha.
Başlıyoruz Zeliha. Bu Cemil'i sana aşık olmazsa ben de Havva değilim.
Lan bu sesli konuşmaya başladı. İçine bir şey girmiş olmasın ha? Görüyoruz, izliyoruz haberlerde.
Sus ve dinle. Plan bir. Cemil'in gittiği yerlere gideceksin. Tesadüfmüş gibi yapacaksın. Aa, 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 sen de mi buradaydın gibi.
Aa, tamam. Ne haber Cemil?
İyidir.
Hiç rahatsız olma, ben bir terleyip çıkacağım.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Ne haber Cemil? Bak aynı berbere geliyormuşuz. Görüyor musun tesadüf? Şişt Cavit abi ben de şu kaşları aldıracağım. Merhaba. Ne haber Cemil? İyidir. Hadi be. Kes ortayı. Kes ortayı. Hadi baba be. Hadi baba be. Oha. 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 Helal be.
Ya ben sana demedim mi kadın erkek birlikte gidecek yerlere gideceksin diye.
Ne bileyim ben. Zaten maça daldım, unuttum çocuğu be.
Sen var ya sinemaya falan gideceksin.
Mısır yesene. Ye ye. Çok güzel ha.
Ne yapıyorsun ya?
Olmadı işte. İşe yaramadı.
Kafasında yer ettin bak, kafasında yer ettin. Şimdi şaşırtacaksın onu, dikkatini çekeceksin. Hiç beklemediği şeyler yapacaksın.
Hiç beklemediğim şeyler ha. Ye. Merhaba. Korktum mu be? Beceremedim. Olmuyor.
Kıskançlık. Kıskanacaksın onu.
Harika. Gülümseyin.
Cemil.
Efendim?
Bu kim?
Teyze mi? Bilmem.
Bir daha başka kadınlarla görüşmeni istemiyorum. Ne var sizin aranızda? Şş bak kızım, böyle dükkana gelip oğlanlara poz vermeler, gülücük atmalar falan yakışıyor mu?
Ne var kızım?
Bırak numara yapmayı. Kaşının gözün oynuyor. Yer miyim ben bunları be? Ben senin gibileri iyi bilirim. Böyle seksi seksi konuşup erkek avlamalar falan. Yuh be, sen neyin peşindesin ya?
Ya ne diyorsun? Çık dışarı. Çık.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, siz?
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Siz?
Biz deyiz, sağ olun. Sen nasılsın evladım?
İyiyim, sağ olun. Siz?
İyi, iyi. Çocuğum sen?
Sağ olun, ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Siz?
İyi, ben de iyi.
Maşallah.
Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Çok iyi. Siz?
Herkes iyi.
Gergedanlar arasındaki cinsel birleşme bittiğinde erkek gergedan kendini yere bırakır. Doğada ender görülen bir şekilde yaşanan bu cinsel birleşme gergedanları yorgun düşürür.
Anneannemiz hep böyle belgesel izler.
Ha? Ne diyor anne?
Zeliha'cığım, kahve yapsan istersen bize.
Ha tabii. Allah çok mutluyum. Allah çok mutluyum be.
Yerim kız ben seni. Bak sonunda istediğin kişiyle evleneceksin.
Zeliha, bir şey diyeceğim.
Heh.
Acaba bu Cemil'in abisi...
Hava dur. Bak şimdi elimi ateşe tutacağım. 5 saniye dayanırsam Cemil'le evleneceğiz. Ki zaten artık belli de. 1, 2, 3. Oha. Oh. Dayanamadım. Niye öyle oldu ya? Tayyar git. Tayyar git.
Sana mı geldik? Allah Allah. Havva.
Gitti ayar.
Havva hakkını helal et be.
Etme ama. Vallahi hakkını helal edersen ben sana hakkımı helal etmem ha. Şşş. Foto. Foto. Bu Cemil'inkine tuz mu koyuyoruz biber mi?
Ay beni 3 kez istemeye geldiler. Üçüne de tuz koydum, tuz.
Ha. Ben biber koyayım o zaman.
Teyzeciğim, yakınlarda bir tanıdığınız mı öldü?
Yo.
Bir ölü enerjisi var sizde de.
Allah Allah. Vallahi çok da acele geliverdik buralara emme. Bizim oğlan çok ısrar etti.
Hayırlısı.
Yani çok da acele edivermemek lazım ama.
İşte çocuklar sevmişler, beğenmişler birbirlerini. Bizim Zeliha da iyi kızdır.
Belli belli.
Dökülürsen ağzına burnuna sıçarım senin ha.
Zeliha, ne yapıyorsun? <laughs> Alem kızı.
Sağ ol kızım.
Oha oha. Oha. Oha.
Ellerine sağlık.
Bey, ben bu kızı istemem. Deli gibi bir şey bu. İstemeden gidiverelim buradan.
Oğlum öyle şey. O kadar geldik. Çocuk seviyor.
Seviyor.
Efendim.
Helal. Helal anacığım. Helal.
Ver abi.
Efendim. Çocuklar birbirlerini sevmişler.
He, sevdik.
Biz de bize düşen görevi yerine getirmeye geldik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Zeliha'yı oğlumuz Cemal'a istiyoruz.
Ha? Cemal mi? Cemil amcam, Cemil ilahi.
Yok kuzum, Cemal'e.
Yo, Cemil.
Kızım, büyük olan Cemal, küçük olan Cemil.
Olur mu öyle şey? Cemile.
Ben anlamadım. Cemil'in adı Cemal miymiş?
Tamam da biz Cemil'le sevişiyoruz kardeşim.
Ne?
Ne alakası var ya?
Ay bir dakika, bir dakika. Ben anlamadım şimdi. Siz yani Zeliha'yı kime istiyorsunuz?
Bana istiyoruz. Zeliha? <laughs> Hiç güleceğim de yoktu.
O zaman bir yanlış anlaşılma var galiba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim seninle ne işim olur? Sen manyak mısın kızım?
Ben böyle şey görmedim. Ne terbiyesiz insanlar.
Cemil diyor. Oğlum sen demedin mi aşığız diye?
Yanlış anlamışım ben.
Ya abi takma, boş ver. Kız salak. Manyağın teki. E ben dedim sana, demedim mi? Sen de gittin saf gibi inandın buna ha.
Sana ne ulan, sana ne? Sana ne? Ben sevdim, ben gönül verdim, ben istedim. Sana ne?
Abi.
Abi, abi ya. Abinim ben senin. Ben bir tane kız seveceğim, sen de onun hakkında ileri geri konuşacaksın öyle mi? Sen anlamazsın, sen safsın, seni kandırması kolay. Yeter ulan, yeter. Ya ömrü hayatımda bir tanecik bir kız sevdim. O da olmadı, ne edem? Derdi çeken benim. Bırakın düşünmesi de bana kalsın biyo.
Abi tamam, özür dilerim.
Siz Sayın Nusret Algün, Ayşe Demir Hanım'ı özgür iradenizle kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Allah'ım ne olur evlenmemiş olsun.
Evet. Selçuk Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsin.
Öpme! Öpme dur!
Kim bu kız Nusret?
Tanımıyorum aşkım.
Oha! Sen kimsin lan? Cemal nerede?
Cemal kim Nusret?
Dayımın oğlu aşkım resimlerimizi çekivermişti ya. Aha o da ya.
Tamam öpebilirsin. Cemal.
Hoş geldik. Niye geldin?
Sana bunu getirdim.
Ben onu sana yaptım.
Cemal, ben senin beni sevdiğini anlayamamışım. Görememişim.
İnsan istediği şekilde görüyor.
Ama bana falcı dedi. Yoksa ben senden çok eğlendim. O kuşlara koştuğumuzda, o Luna Park'ta. Hatta Havva dedi, sen dedi çorbacıda Cemal'e çok farklı bakıyordun dedi.
Zeliha sen beni seviyor musun?
Ha?
Beni seviyor musun?
Ha?
Beni diyorum, seviyor mu?
Cemal.
Ha.
Ben seni seviyorum.
Ney?
Seni seviyorum, seviyorum.
Ben de seni seviyorum deli kız.
Deli deme lan. Dans edelim mi?
Edelim madem.
Ah ah. Güzel kızlar dururken bizim oğlanın sevdiği tipe bak.
Anne tamam artık ama ya.
Yetiştik mi? Ha?
Yetiştik, yetiştik.
Fatma abla iyi misin sen?
İyiyim. Hem de çok iyiyim. Fevzi nereye?
Affedersiniz bir şey soracağım. Siz kız tarafı mısınız, erkek tarafı mı?
Erkek, siz?
Gelinin altından ben verdim. Sarrafım kendim. Davet ettiler geldim. İyi ki de gelmişim. Dans edelim mi?
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
E hadi bakalım.
Geldin çok şükür.
Ne oldu, merak mı ettin?
Ettim tabii.
O zaman hakkını helal et be Havva.
Ne kadar önemliymiş ya.
Havva, bak benim babaannem ölmeden evvel bana hakkını helal edemedi. Hasta yatıyordu, sordum babaanne bana hakkını helal ediyor mu dedim. Cevap veremeden gitti. İşte o gün bugündür buramda bir yumru var benim. Ve her helallik aldığımda ben o yumruyu birkaç dakikalığına unutuyorum. Ne yapayım?
Ediyorum.
Havva helal et be.
Ediyorum Tayyar.
Ya öyle deme kız, et be.
Tayyar ediyorum dedim, ediyorum.
Ediyor mu?
Allah be!
Zeliha'm.
Ha.
İlkinde teklif edemediydim ben.
Ne?
Benimle evleneceksin mi?
Ne zaman?
Ne zaman istersen.
Oha!
Gelinle damada, tüm sevenlere içimden geldi halamın en sevdiği şarkıyı söyleyeceğim.
Çok güzelim lan. Çok güzelim.